Merhabalar sevgili takipçilerim. Nurten Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Kıbrıs tatlısı. Tadı damağınızda kalacak lezzetle sizlerleyiz. Şerbeti için tenceremize 2 su bardağı su, 1,5 su bardağı şeker ilave ediyoruz. Kaynayan şerbetimize 1 paket vanilya ilave edip soğumaya bırakıyoruz. Kekimiz için kabımıza 3 adet yumurta, yarım su bardağı şeker ilave edip köpürünceye kadar çırpıyoruz. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı hindistan cevizi, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı ceviz içine ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Son olarak kabartma tozumuzu ekleyip biraz daha çırpıyoruz. Daha önceden yağlamış olduğumuz kabımıza hazırlamış olduğumuz kek hamurumuzu döküyoruz. Önceden 170 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza atıyoruz. Kekimiz çok güzel kızarmış. Soğuk şerbetimizi sıcak kekimizin üzerine güzelce gezdiriyoruz. Kreması için 1 litre süte, 1 su bardağı nişasta, yarım su bardağı şeker, 1 paket vanilya ekleyip çırpıyoruz. Hazırlamış olduğumuz kremamıza 1 paket krem şanti ilave edip kıvamını alana kadar çırpıyoruz. Daha sonra kremamızı kekimizle buluşturuyoruz.
Sıra en güzel yerine geldi. Tatlımızı süslemeye. Üzerine güzelce Hindistan cevizini serpiyoruz. Ben bu tatlıya cevizi çok yakıştırıyorum. Üzerine de birazcık serpiştirdim. İsterseniz sizler de serpiştirebilirsiniz. Tatlımız hem görüntüsüyle hem de tadıyla muhteşem oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerle tekrardan görüşmek üzere.